Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda motif yapımını anlatmaya çalışacağım. Battaniye, yastık, çanta vesaire birçok alanda kullanabilirsiniz. Dilerseniz yapımına başlayalım. Öncelikle bir tane kilit zincir çekerek yapmaya başlıyorum. Bu şekilde bir tane kilit zincir çektikten sonra üzerine 4 tane daha zincir çekiyorum. İlk çektiğim zincirin ortasından tığımı geçiriyorum. İpimi tığıma dolayarak her iki ilmeğimin arasından kaydırarak geçiriyorum ve bir halka elde etmiş oluyorum. Üzerine 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum ve halkamın içerisine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Halkamın içerisine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şu fazla kalan ipi de aradan gizleyerek yürütüyorum. Bir tane zincir çekiyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İlk başta çekmiş olduğum zincirimin alttan sayıyorum. 3. ilmeğin tepe noktasından tığımı geçiriyorum ve ipimi her iki ilmeğimin arasından kaydırarak birleştiriyorum. Birinci kısmı tamamladık. Şimdi hemen önündeki ilmeğin tepe noktasından ipimi kaydırıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bir sonrakinden de üzerinden ipimi kaydırıyorum ve şu bir zincir çektiğim kısım var ya, oraya geliyorum. Onun da tepe noktasından ipimi kaydırıyorum. Orta noktaya geldikten sonra 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Şu noktaya. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. O boşluğun içerisine de 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. İlk başta çekmiş olduğum zincirimi alttan sayıyorum. 3. ilmeğimin tepe noktasından tığımı geçirerek her iki ilmeğimin arasından ipimi kaydırarak birleştirmeyi yapıyorum. Bu kısımda gördüğünüz gibi tamam. Şimdi diğer sıraya geçeceğim. Onun için hemen önündeki ilmeğin tepe noktasından ipimi kaydırıyorum. Şu bir tane zincir çektiğim orta kısma geliyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü yaptığım trabzanda en son 2 ilmeğimi tığımın üzerinde bırakıyorum. Devam etmiyorum. Bu kısımda diğer renge geçiyorum. Beyaz renge.
Arkada biraz boşluk bırakıp bu şekilde ipimi tığıma dolayarak aradan geçiriyorum. Hafifçe hem beyaz hem turuncu renkli ipimi çekerek birazcık sıkılaştırıyorum. Turuncu ipimi arkada yürütüyorum gizleyerek ve bir sonraki noktaya geçiyorum. Oraya beyaz ipimle 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Yine en son yaptığım trabzanda tığımda 2 tane ikili ip bırakıyorum ve turuncu ipime geçiyorum. Turuncu ipimle ilmeğimi kaydırıyorum. Her iki ipimi de hafifçe çekiyorum. Beyaz ipimi arkada gizleyerek yürütüyorum. Turuncu ipimle bir sonraki boşluğa geçiyorum. Oraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir tane zincir çekiyorum. Tekrardan 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Oraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü trabzanımda ipimi değiştiriyorum. Beyaz ipe geçiyorum. Turuncu ipi arkada gizliyorum. Buraya bir sonraki boşluğa, köşe kısmına geliyorum. Oraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir tane zincir çekiyorum. Yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü trabzanımda ipimi rengini değiştiriyorum.
Üçüncü trabzanımı da 2 tane ilmek kalınca rengini değiştiriyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Oraya turuncu ipimle 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Yine üçüncüsünde üçüncü trabzanımı yaparken son çıkışta ipimin rengini değiştiriyorum. Beyaz ipime geçiyorum. Beyaz ipime geçtikten sonra köşe kısmına geliyorum. Oraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı noktanın içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki noktaya geliyorum. Oraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Köşe kısmında birleştiriyorum. İpimi kaydırarak önündeki ilmekten ipimi kaydırıyorum ve orta tek zincirli olan kısma geliyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamladım. 3 tane zincir çekiyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir tane zincir çekiyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü trabzanımda ipimin rengini değiştiriyorum. Beyaz ipe geçiyorum. Bir sonraki araya geliyorum. Oraya beyaz ipimle 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki noktaya geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü trabzanımda ipimin rengini değiştiriyorum ve köşe kısmına geçiyorum. Köşe kısmında 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı noktanın içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü trabzanımda yine ipimin rengini değiştiriyorum. Beyaz ipime geçiyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. Şimdi köşe kısmına geldim. Köşe kısmına 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra diğer noktaya 3 tane ikili trabzan yaptım turuncu rengimle. Üçüncü trabzanımda ip renk değişikliği yapıyorum. Beyaz ipe geçiyorum ve diğer köşe kısmına geçiyorum. Oraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü trabzanımda ip renk değişikliği yapıyorum. Turuncu ipime geçiyorum. Daha sonra bir sonraki noktaya geçiyorum. Oraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Daha sonra birleştiriyorum. Alttan sayıyorum. Üçüncü ilmeğimin tepe noktasından tığımı geçiriyorum ve kaydırarak birleştirme işlemini yapmış oluyorum. Önümdeki ilmeklerden her birinden tek tek ipimi kaydırarak ortadaki zincirin olduğu kısma geliyorum. Şimdi devam ediyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum boşluğun içerisine. Bu sırada beyaz ipimi de arkadan gizleyerek yürütüyorum. Araya bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü trabzanımda renk değişikliği yapıyorum. Bu şekilde tığımda 2 tane ilmeğim var. Beyaz ipimi doluyorum parmağıma ve beyaz ipime geçiyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Oraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü trabzanımda renk değişikliği yapıyorum. Turuncu ipime geçiyorum ve köşe kısmına geçiyorum. Köşeye 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü trabzanımda renk değişikliği yapıyorum. Beyaz ipime geçiyorum. Ve bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya beyaz ipimle 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra köşe kısmına geçiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Köşe kısmına geliyorum. Oraya 3 tane köşeye 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Yine kahverengi ipimi de <clears throat> pardon, turuncu ipimi de arada gizleyerek devam ediyorum. Araya bir tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki noktaya geliyorum. Oraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Köşe kısmına geliyorum. Köşe kısmına da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Bir sonraki boşluğun içerisine yine beyaz ipimle 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü trabzanımda ipimin rengini değiştiriyorum. Turuncu ipime geçiyorum. Beyaz ipimi de arkada yürütüyorum. Bir sonraki noktaya geliyorum. Oraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra birleştiriyorum. İpimi kaydırarak birleştirme işlemini yapıyorum. Önümdeki bu şekilde gözüküyor. Önümdeki ilmeklerimin üzerinden tek tek ipimi kaydırarak ortadaki zincir kısmına geliyorum. En son zincir kısmına geldiğimde ipimde renk değişikliği yapıyorum. En son zincir kısmında beyaz iple kaydırma yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Artık turuncu ipimi arkada yürütmeme gerek kalmadı. Bundan sonraki işlemleri beyaz ipimle devam edeceğim. Boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Araya bir tane zincir çekiyorum. Yine bu aynı boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Her iki ipi aynı anda yürütmek biraz zor oluyor. Yaparken ipler birbirine dolaşabiliyor. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Köşe kısma geliyorum. Köşeye 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir tane zincir, tekrardan 3 tane ikili trabzan yapıyorum aynı noktaya. Bu kısımlarda biraz hızlı hızlı yaptım. Çünkü alttaki kısımların aynısı. Zaten bu sırada tamamen beyaz iple örüyoruz. Diğer boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Burayı tamamladıktan sonra diğer boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Diğer boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Köşe kısmına geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan, araya bir zincir, tekrardan 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Diğer boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Köşe kısmına geliyorum. Oraya 3 tane ikili trabzan, araya bir zincir, tekrardan aynı noktanın içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve artık birleştiriyorum. Alttan sayıyorum. 3. zincirimin tepe noktasından ipimi kaydırarak birleştirme işlemini yapıyorum. Yaptıktan sonra ipimi kesmeden önce şöyle elimle düzeltmeler yapıyorum. Düzeltmelerimi yaptıktan sonra ipimi kaydırıyorum ilmeğin arasından. Bir tane zincir çekiyorum. Bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Fazla olan iplerimi de kestikten sonra tığım yardımıyla aralara gizliyorum ve motifim bu şekilde tamamlanmış oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.